Hayatınıza renk katacak olan Ninova Evleri, Eray Grup tarafından sizler için inşa ediliyor. Bölgedeki en zarif konumun yanı sıra üç artı bir daireleriyle sizler için geniş bir yaşam alanı vaat ediyor. Kamelya, çocuk grubu ve yeşil alanlarıyla geniş sit alanlarını içeriğinde barındıran Ninova Evleri, kapalı ve açık otopark, güvenlik girişi, aydınlatma ve kesintisiz enerji hizmetleriyle konforu yaşamınızın merkezine yerleştiriyor. Ulaşım rahatlığının yanı sıra bölgenin en büyük park alanına yakınlığıyla yaşamınıza özel bir estetik katıyor. Ninova Evleri, yaşamınızın cazibe merkezi olmasının yanı sıra ödeme avantajları ve kolaylığıyla sizi dünyasına çağırıyor. Hemen satış ofisimizi ziyaret ederek detaylı bilgiyle Ninova Evlerinde yerinizi alın.